Masalların meramından tanıdığınız ben, Meram. Burada görmek sizi biraz şaşırtmış olmalı. Şimdi bu şaşkınlığınıza biraz daha şaşkınlık katayım. Masalların o derin anlamlarından sonra bu kez düşündüren fıkraların anlamlarını merak edip araştırmaya koyuldum. Ve sonuç karşınızda fıkraların meramı. Bugünün fıkrası Ye Kürküm Ye. Bir gün Nasreddin Hoca bir düğüne gitmiş. Üzerinde eski sade bir ceket varmış. Kimse ilgilenmemiş. Sofraya da çağırmamışlar. Eve dönmüş, en güzel kürkünü giymiş, tekrar düğüne gitmiş. Bu defa herkes ayağa kalkmış. Buyur hoca, sofraya buyur demişler. Hoca sofraya oturmuş, kürkünün eteklerini tutmuş, yemeğe batırmış. Herkes şaşırmış. Hocam ne yapıyorsunuz ya demişler. Hoca gülümsemiş. Az önce beni çağırmadınız. Şimdi kürkümü çağırdınız. Ye kürküm ye. Bu fıkranın meramı şu. Kıymeti insanda değil kürkte arayan, aslında insanı hiç görmemiş olandır.